Merhaba, ben operatör doktor Halime Bayraktar, kadın hastalıkları ve doğum uzmanıyım. Genital estetik ameliyatlarından labioplasti hakkında bilgi vermek istiyorum. Labioplasti, labioplasti majora ve labioplasti minora olarak iki gruba ayrılıyor. Labioplasti minora daha çok iç dudaklara yaptığımız müdahalelerin ismi. Labioplasti majora da dış dudaklara yaptığımız müdahalelerin ismi. Labioplasti minora'yı daha sık yapmaktayız. Çünkü labio minoraların, yani iç dudakların aşırı büyük olması, hipertrofisi ve asimetrisi en sık karşımıza çıkan deformiteler. Bunlar hastanın estetik kaygısıyla ya da fonksiyonel şikayetleriyle karşımıza gelmesi sonucu karar verdiğimiz operasyonlar. Fonksiyonel şikayetlerden en sık enfeksiyonları görüyoruz. Hasta cinsel ilişki sırasında zorlandığından şikayet edebiliyor. Hastalarımız spor yaparken özellikle bisiklete binme, ata binme gibi, oturma, kalkma gibi fonksiyonlar sırasında da zorlanabiliyorlar. Özellikle dar kıyafetler giyerken rahatsızlık hissi, ağrı hissi oluşabiliyor. Biz bu sebeplerle hastaya cerrahi müdahale yapıyoruz. Ve hastanın işlemi yaklaşık, eğer başka bir müdahalemiz, başka bir operasyon eklemiyorsak bir saate kadar sürüyor. Aynı gün içerisinde komplikasyon gelişmemişse taburculuğunu planlayabiliyoruz. Değilse bir gece hastayı gözlemleyip ertesi gün taburcu ediyoruz.